Hem kız kardeşim hem ben bu laiklerin, bu CHP'lilerin elinden çok çektik.
Neler çektiniz?
Annem gözaltına alındı başörtü eylemlerine katıldı diye. Babam yine afiş dağıtıyor diye çocukluğunda hapishaneye atıldı. 60 gün içeride tuttular. Benim kız kardeşimi sırf başörtüsü serbestisi yapıldığında başörtüsü takıp girdi diye derslerinden bıraktılar, sınıf birincisi olmasına rağmen, okul birincisi olmasına rağmen üniversitede. Biz artık bıktık. Yani bu ülkede iki tane kesim var partilerden. Birisi diyor ki biz yapacağız diyor. Biri de diyor ki biz yaptırmayacağız. Ben bugüne kadar hep yapacağız, yaptıracağız diyenlerden taraf oldum. Hep de onların tarafında oy vermeye devam edeceğim. Bu yaptırmayacağız diyenlerden de bugüne kadar bir tane fayda görmedik, bir tane güzel bir şey görmedik. Yani ben bunu söylemek için sizin yanınıza geldim sadece.
Yapacağız demiyorlar, yıkacağız diyorlar.
Hep yıkacağız diyorlar abi ya. Yani soruyorsun, o Temel Bey'e de soruyorsun, Saadet Partisi'nin başındaki Muharrem İnce'ye de ne yapacaksınız? Biz Tayyip'i indireceğiz. İyi de ne yapacaksın kardeşim? Ne yapacaksın? Projen ne? Yok, bir indirelim de bakarız. Ama Erdoğan'a bakıyoruz, bir haftadır proje üstüne proje açıklıyor abi. Yanlış mıyım yani? Doğru.